And I don't know, I don't know what's gonna come tomorrow. Yeah.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition bir nokta sıfır nokta beş güncellemesiyle birlikte gelen komut bloklarının yeni özelliklerini sizlere tanıtmaya devam ediyorum arkadaşlar. Tabii ki komut bloklarını nasıl kullanacağımızı henüz çok yeni olduğu için çok bilmiyoruz ama ben bildiğim birkaç yöntemi sizlere göstereceğim ve komut bloklarını o şekilde şimdilik kullanabileceksiniz. Tabii ki ben basit özellikler göstereceğim. İleride daha da büyük neler yapabileceğimizi göreceğiz. Çok daha büyük özelliklerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş kullanmaya başlıyoruz, öğrenmeye başlıyoruz. Öğrendiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle komut bloklarını nasıl isteyeceğimizi biliyoruz arkadaşlar. Öğrendik zaten, diğer videolardan biliyorsunuz. Evet, komut bloklarını istemek için give yazıyoruz şu şekilde. Give e, et işareti bırakıyoruz. Buradan P bırakıp hemen command block yazabiliriz arkadaşlar. Sadece bir tanesini alacağım ben. Command e, block yazarak şu, şu şekilde blokları da elimize alalım. Evet, command block block yapalım hemen bu, bu şekilde. Arkadaşlar komut bloklarını yazdıktan sonra bakın bu şekilde yazdıktan sonra ben en baştakini alacağım. En üsttekini alacağım. Ama buradan command block yazdıktan sonra boşluk bırakıp kaç tane komut bloğu alacağınızı belirleyebilirsiniz. Ben altmış dört tane yazıyorum. O yüzden sonuna altmış dört yazdım ve ileri butonuna bastım. Ekranın üstünde görebileceğiniz üzere give command block altmış dört, altmış dört tane bana verdi. Şimdi altmış dört tane verdiğini nereden anlıyorum arkadaşlar? İşte bu şekilde komut bloklarını toplamda altmış dört tane envanterime ekledim. Aynı zamanda envanterime birkaç tane şu şekilde şeyler de almak istiyorum arkadaşlar. Mesela tetikleyici buton almak istiyorum. Ondan sonra redstone, e, torcundan almak istiyorum. Ve aynı zamanda arkadaşlar tetikleyici, e, plate almak istiyorum buradan ve bir tane de redstone bloğu almak istiyorum envanterime. Bunları yerleştirdikten sonra komut bloklarının nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki komut bloklarını şimdilik çok, e, küçük özelliklerini sizlere anlatacağım. Nasıl olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Normalde bu, e, komutların hepsini zaten arkadaşlar, e, game mode'da şuraya yazarak, e, kullanabiliyorsunuz. Mesela time set, zamanı değiştirmek istediğinizde time set yazıp, e, night yapabiliyorsunuz. Mesela bu şekilde havayı karanlık yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok, e, kolay bir şekilde hava kararacaktır. Time set night yazdığınızda kararacaktır. Ama bunları arkadaşlar komutları yazmakla uğraşmak yerine sadece komut bloklarına bu görevleri atayarak kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Mesela ben buraya komut bloğunu yerleştirdim. Komut bloğunun üstüne tıkladığımda buraya komutları yazacağız arkadaşlar. Mesela time set yazıyoruz. Time set yazdıktan sonra bir saniye yazamadım arkadaşlar. üç nereden çıktı? Time set yazalım şöyle. Hemen day yazalım buraya. Time set day yazalım. Bu arada boşluk bırakmamız lazım. Sizler de benim gibi yazarsanız arkadaşlar komutları yerleştirmiş olacaksınız.
Evet, bakın, bakın arkadaşlar, komut bloklarını yazdığınızda burada ekranın sol alt köşesinde redstone yazan seçeneğe tıkladığınızda her zaman aktif veya sadece redstone kullanarak aktif olup olmayacağını seçebilirsiniz. Ben sadece redstone'a ihtiyaç olduğu anda çalışmasını istiyorum bu komutun arkadaşlar. O yüzden redstone needs olarak bıraktım. Şimdi arkadaşlar time set'i ayarladık. Mesela bu komut bloğunun çalışabilmesi için arkasına redstone bloğu ekleyebilirsiniz veya arkadaşlar tetikleyici butonlar ekleyebilirsiniz. Şu şekilde bakın, tetikleyici butonu ekledim. Mesela komut bloğuna zamanı gündüz yapma yetkisi verdim. Ben butonu çalıştırdığım andan itibaren zamanı gündüze çevirecektir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hiç yazmaya gerek kalmadan sadece bu özellikleri kullanarak zamanı gündüze çevirebilirsiniz. Şimdi bu sadece zamanı gündüze çeviriyor. Aynı zamanda bir tane de şuraya bıraktığınızda arkadaşlar, nerede komut bloklarım? Komut bloklarım elimden niye değişiyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Sürekli envanterimden komut blokları bir yerlere oynuyor. İkincisini yerleştirdim arkadaşlar. İkincisine de time set night yazmam lazım. Yani time set'i gece ve gündüzü sürekli kendim bu şekilde kolay bir şekilde değiştirmek istiyorum. O yüzden time set night yazalım şuraya da. Tamam arkadaşlar, time set night yazdım. Şimdi bunu da yazdıktan sonra redstone needs redstone olarak kalsın ve tetikleyici butonumuzu da şuraya yerleştirelim arkadaşlar. Evet, birisi gece yapacak, birisi gündüz yapacak havayı. Bu gece yaptı, öbürü gündüz yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bakın birisi gece yapıyor, diğeri gündüz yapıyor. Gece yapalım tekrar, gündüz yapalım. <laughs> Evet, dünya ile bu şekilde taşak geçebileceksiniz arkadaşlar. Ben bu arada biraz argo konuştum ama resmen öyle yani arkadaşlar. Zamanla, dünyayla zamanı kullanarak taşak geçme olayı yapabilirsiniz bu şekilde. <laughs> Şimdi arkadaşlar tabi bu özellikleri kullanabilmenin birkaç yolu daha var. Mesela arkadaşlar bunun arkasına e, şu anda gündüz değil mi? Şu anda gündüz. Evet, bu tetikleyici butonları kullanmadan mesela redstone'u kullanabilirsiniz. Mesela şurada time set night olanın arkasına bir tane redstone kattığımızda, redstone torch kattığımızda gece oldu. Şimdi öbürünün arkasına redstone torch kattığımızda gündüz olacak. Evet, bunları böyle kırıp yeniden katmanız gerekecek. Tetikleyici buton daha mantıklı bence. Ama redstone torch'ları da bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya arkadaşlar redstone bloklarını da kullanabilirsiniz. Onu da şöyle arkasına yerleştirdiğiniz andan itibaren gece olacaktır. Şunun da arkasına yerleştirirseniz gündüz olacaktır. Bu arada spawn edemedim. Aynen spawn ettim arkadaşlar. Bu şekilde. Ama bence arkadaşlar tetikleyici butonlar daha iyi. Peki başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle bir şey de yapabiliriz. Hemen gösteriyorum. Mesela şurayı bir yere kazalım. Nerede o? Şurayı kazalım arkadaşlar. Burayı kazdım diyelim. Bir, iki tane kazdım. İki tane kazdıktan sonra hemen şuraya arkadaşlar komut bloğumuzu yerleştirdim. Alta komut bloğumuzu yerleştirdim. Komut bloğumuza toggle down fall yazalım. Toggle down fall yazalım. Toggle down fall kodunun ne olduğunu biliyorsunuz. Yağmur yağdırmak için veya yağmuru sonlandırmak için. Toggle down e, aa, bitişik yazacağız. Pardon, niye ayrı yazdım? Downfall.
Evet, bu şekilde sizler de yazabilirsiniz arkadaşlar. Redstone'a ihtiyaç olacak bu blok için veya arkadaşlar tetikleyici herhangi bir butonlara da ihtiyaç olabilir. Ben şuradan bir tane çimen bloğu almak istiyorum ve burayı kapatmak istiyorum arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi komut bloğunun üstünü çimen bloğuyla tekrar kapattım ve buraya bir tane tetikleyici buton yerleştirdim. Şimdi bunun üstünden geçtiğim andan itibaren göreceksiniz ki yağmur yağmaya başlayacak arkadaşlar. Çünkü üstünden geçtiğimiz andan itibaren komut bloğunu aktifleştirecektir ve komutu verecektir. Kendisi otomatik olarak çalışmaya başlayacaktır ve yağmur yağacak arkadaşlar. Şimdi bunun üstünden geçiyorum. Geçtim. Yağmur yağmaya başladı. <laughs> Evet. Şimdi yağmuru nasıl durdururuz? Aynı şekilde yağmuru da durdurmanın yöntemleri var. Şöyle sesi kısayım. Evet arkadaşlar, yağmuru durdurmanın yöntemi yine iki tane kazıyoruz. Altına böyle e, şeyimizi, komut bloğumuzu ekliyoruz. Komut bloğuna yine toggle downfall yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Şu şekilde toggle downfall yazıyorsunuz ve aynı zamanda geriye doğru çıktığınızda çimen bloğuyla üstünü kapatın ve buraya bir tane de aktifleyici e, plaka yerleştirebilirsiniz. Üstüne geçtiğiniz andan itibaren üstünden geçtiğinizde yağmur duracaktır arkadaşlar. Evet, yağmur durdu. Durmadı. Niye durmadı? Durdu. Evet. <laughs> Durdu. Evet, yağmuru bir e, yağmasını bir de durmasını sağlayabilirsiniz. Bakın şöyle yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Yürüyün. Yağmur başladı, durdu. Yağmur başladı, durdu. Tekrar yürüyelim. Hızlı bir şekilde yürüdüğümüz için arada mesafe olsa anlayabiliriz. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Yürüyorum. Yağmur başladı. Tekrar şu plakanın üstünden yürüyorum. Yağmur durdu. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Tam plakanın üstüne geldim mi? Geldim. Evet, komut blokları, daha fazla komutlar sizlere göstereceğim tabii ki arkadaşlar. Komutların nasıl olduklarını göstereceğim. Bakın bu komut bloklarının yönleri var arkadaşlar. Her birinin yönleri var. Mesela tekrarlayan bir tane komut bloğu almak istiyorum. Şunu repeat yapmak istiyorum ya. Repeat yaptıktan sonra nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Continuation mu olsun? Yok, bu continuation olmasın. Şuradan repeat'i seçtiğimde repeat more şeklinde arkadaşlar, biliyorsunuz onu. Şimdi şöyle yapalım ya da arkadaşlar bunun arkasına redstone torch katalım. Sürekli kendini tekrarlıyor. Sürekli şunun da arkasına torch katalım. Ne olacağını merak ediyorum açıkçası. Bir gece bir gündüz olacak ama burada saçmalayacaktır da aynı zamanda arkadaşlar. Çok kasmaya başladı. Bir gece bir gündüz yaptığı için tabii ki saçmalamalar başladı arkadaşlar. Evet. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde torchları, mesela komut verdiğiniz blokların arkasına torchları kattığınızda repeat komutunu verdiğiniz bu blok, mor şeklinde olan bu blok, repeat verdik çünkü biz bunu arkadaşlar. Kendini sürekli tekrarlıyor. Bu arada yağmuru durdurabileceğiz mi? Durdurduk gibi sanki. Aslında aynısını yapmaya gerek yokmuş ya. Üstünden geçip bir daha tekrar tekrar böyle yağmur yağsın veya üstünden bir daha geçin dursun arkadaşlar. Böyle olabiliyormuş. Ben iki tane koydum ama tek koyabilirseniz de olurmuş. Tabii ki ben niye iki tane kattım bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Aynı komutu kullanamayacağınız bazı komutlar olacaktır. O komutlar için iki tane ihtiyaç olabilir. Ben yağmuru da o şekilde sandığım için maalesef iki tane katmışım.
Her neyse. Bakın arkadaşlar, repeat verdiğimiz komut bloğu mesela yağmuru durdur yağdır, durdur yağdır, onu yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Repeat komutunu değiştirelim. Toggle downfall e, time set değiştirelim bunu arkadaşlar. Yağmuru sürekli yağdırsın, durdursun, yağdırsın, durdursun kendi kendine. Toggle downfall yazıyorum. Aynen. Bu komutu verdikten sonra bu komut kendini sürekli tekrarlayacak arkadaşlar. Çünkü repeat demek tekrarlamak demek. Repeat bu komutu verdiğimiz için bu kendini sürekli tekrarlayacak. Yağmur yağacak ve duracak. Bakın arkadaşlar, yağmur hem yağıyor hem duruyor. Hem yağıyor hem duruyor. Sanki böyle çileniyormuş gibi yağıyor. Görüyorsunuz zaten. Ekranın solunda da sürekli kod kendini tekrarladığı için yazı şeklinde hiç durmuyor arkadaşlar. Sürekli orada yazı şeklinde çıkacaktır. Yağmur hem yağarken hem duruyor. O yüzden arkadaşlar çileniyormuş gibi oluyor. Görmüş olduğunuz gibi tam sert yağmur yağmıyor yani. Şunu kıralım bakalım. Kıralım arkadaşlar şu torçu. Torçu kırdık, yağmur başladı. Görmüş olduğunuz gibi torçu tekrar kattığımızda kendini sürekli tekrarlıyor bu şekilde. Yağmur duruyor mu, yağıyor mu? Bakın arkadaşlar, havaya bakın. Hava da şaşırdı. <laughs> Kendini Kendini şaşırdı havada. Gökyüzü de kendini şaşırdı. Ne yapacağına karar veremedi. Çünkü arkadaşlar komutu tekrarlama görevi verdik biz buradaki komut bloğuna. Her neyse arkadaşlar, şimdilik bahsedeceklerim çok kısa olsa da bu şekilde. Yani arkadaşlar daha da böyle geniş, daha da zorlu çalışmalar yapacağız komut bloklarıyla. Çünkü komut blokları hafife alanı, alınacak gibi değil. Yani ha bunun için mi komut blokları işe yarıyor? Bunlar zaten yapıyoruz, sürekli değiştiriyoruz. Yani yağmur yağdırma ya da geceyi gündüze çevirme. Hayır arkadaşlar, öyle değil. Komut bloklarının çok fazla işlevleri var. Bunları daha sonraki videolarda göstereceğiz. Bu videoda ben bildiklerimi sizlere anlatmaya çalıştım ve çok daha geniş kapsamlı komut bloklarıyla ilgili videolar çekeceğiz. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.